Kayıp Yolcu ve Hayalet Tren. 1950 yılında New York'un ünlü Grand Central İstasyonu'nda tuhaf bir olay meydana geldi. O sabah istasyonun kalabalığına karışan bir adam eski tarz kıyafetler giymiş ve oldukça panik halde görünüyordu. Üzerinde 1800'ler tarzı bir takım elbise vardı ama görünüşü çok daha eskiydi. Adamın yüzü korku içinde "Neredeyim?" diye bağırıyordu. Yanına gelen polisler adamın 1876 yılına ait bir pasaport taşıdığını fark etti. Adam "Ben 1876'dayım. Buraya nasıl geldim? Neler oluyor?" diye sürekli tekrarlıyordu. Ama kimse ona doğru düzgün bir cevap veremedi. Kimliği incelendiğinde gerçekten 1800'lere ait bir kayda ulaşıldı. Ancak birkaç dakika sonra birdenbire gözlerinin önünde kayboldu. O günden sonra bazı kişiler bu adamın zaman yolcusu olduğunu iddia etti. Bir grup ise Grand Central İstasyonu'nun derinliklerindeki eski tünellerde kaybolmuş bir hayalet olduğunu söyledi. Ancak gerçek neydi? O adam gerçekten zaman yolcusu muydu yoksa sadece bir hayalet miydi? O günden sonra hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.